Herkese selam arkadaşlar. Crypto Online YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bybit borsasının harika bir airdrop karnavalından, harika bir etkinliğinden bahsedeceğiz. Dilerseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Etkinlik sayfasına girdiğimizde bizleri bu şekilde bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında bu etkinliğin linkini de bulabilirsiniz. Etkinliğimiz bugün itibariyle başladı ve 8 Eylül'e kadar devam edecek arkadaşlar. VIP'lere özel bir etkinlik arkadaşlar. Pepe, Bonk, Nut ve diğer popüler coinlerden oluşan devasa airdropların keyfini çıkarın diyor etkinliğin açıklamasında. Etkinliğin sona ermesine kalan süre 29 gün, yani bir aylık bir süre daha önümüzde bulunmakta. Hemen kaydolun butonuna tıkladığınızda kaydınızı başarılı bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında burada bazı görevler bulunuyor. Bu görevler sonrasında her tamamladığınız görev için ödül kazanıyorsunuz arkadaşlar. Örneğin 3600 NUT coin kazanmak için bu görevi tamamlamanız lazım. Görevi incelediğimizde ise son 30 günde Bybit hesabınızda 100.000 dolar veya daha fazla net değere sahip bir varlık bulundurmanız, son 30 günde vadeli işlem hacminizin 10 milyon dolardan daha fazla olması veya spot işlem hacminizin 1 milyar dolardan daha fazla olmasını sağlamanız gerekiyor arkadaşlar. Burada VIP durumunuzu da kontrol edebileceğiniz bir link bırakılmış. Buradan kontrolünüzü de sağlayabilirsiniz. Diğer görevleri incelediğimizde en az 10 milyon dolarlık vadeli işlem hacmi yaptığınızda 25 milyon Pepe airdrop'u kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bunu en fazla iki kez alabiliyorsunuz. 30 AVAX, 3 milyon 600 bin Bonk ve 200 A8 airdrop'u kazanmak için de yanlarında bulunan görevleri tamamlamanız yeterli arkadaşlar. Ve VIP'lere özel diğer avantajlar da bulunmakta. Sadece bu tarz etkinlikler bulunmuyor. VIP yükseltmesi seçeneği mevcut arkadaşlar. Anında iki kademe yükselebiliyorsunuz. Yani başka borsalarda VIP üyeliğiniz varsa bunu hemen sunum bölümünden Bybit ekibine gönderdiğinizde iki kademe birden yükselmiş oluyorsunuz burada da ve VIP'lere özel birçok avantajdan da yararlanmaya başlayabilirsiniz. Bu bölümde etkinliğin hüküm ve koşullarına yer vermişler arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir problem olursa videonun yorumlar kısmında bana iletebilirsiniz veya açıklama kısmından Bybit Türkiye'nin Telegram linklerine ulaşım sağlayarak orada adminlere sorularınızı iletebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz içeriklerin devamı için like atarak kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.